Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. 5. sınıf fen bilimleri dersimizde bugünkü konumuz kütle ve ağırlık ilişkisi. Daha önceki videomda kuvvet ve kuvvetin ölçülmesiyle ilgili bilgilerden bahsetmiştim. Bunları da inceleyebilirsiniz. Şimdi geçelim arkadaşlar. Kütle nedir? Buna bir bakalım. Bir cismin sahip olduğu madde miktarına diğer bir ifadeyle değişmeyen madde miktarına biz kütle diyoruz. Bakın burası önemli arkadaşlar. Bir cismin sahip olduğu madde miktarına diyoruz. Bakın madde miktarı. Madde miktarı artarsa kütle artar. Azalırsa kütlemiz azalır. Tamam mı? Bir cismin sahip olduğu madde miktarına diğer bir ifadeyle değişmeyen madde miktarına biz kütle diyoruz. Şimdi geldik bu sayfamıza. Kütle yönü olmayan bir büyüklüktür. Yönü yoktur. Birimi kilogram ve katlarıdır. Mesela gram, kilogram ya da ton. Mesela 3 kilo elma. Nedir arkadaşlar? Bu bir kütleyi ifade ediyor. Tamam mı? Eşit kollu terazi ile ölçülüyor. Eşit kollu terazimiz bu şekilde. Kütle M harfi ile gösteriliyor. Bu bilgileri aldık. Şimdi geçiyoruz diğer sayfamıza. Bir cismin sahip olduğu kütlesi cismin madde miktarı değişmediği sürece bulunduğu konuma göre değişmez. Bakın, madde miktarı değişmediği sürece konuma göre değişmiyor. Tamam mı? Mesela bu kişi zayıflamadığı sürece ya da kilo almadığı sürece burada da 60 kilogram, dünyada da 60 kilogram, ayda da 60 kilogram, Mars'ta da 60 kilogram, nereye giderse gitsin madde miktarı değişmediği için her zaman aynı kilodadır. Tamam mı? Kütlesi her zaman aynıdır. Yani bir elmanın kütlesi nerede ölçülürse ölçülsün değişmez. Bu da farklı bir örnek. Bir cismin madde miktarı arttığında, bakın bir cismin madde miktarı arttığında veya azaldığında kütlesi de artar veya azalır. Örneğin bir elmayı ikiye böldüğümüzde, şimdi elmamız var bir tane, ikiye bölersek ne olmuş olacak? Madde miktarını azaltmış olacağız. O zaman kütlesi de azalmış olacak değil mi arkadaşlar? Bir tahta parçasını kestiğimizde diğer parçayı atıyoruz tabii. Mesela elmanın iki parçasını aynı yere koyup da tartmıyoruz değil mi? Bir elmayı ikiye böldük, bir parçasını bıraktık. Bir parçasıyla işimiz varsa ne olmuş oldu? Bunun kütle miktarı azalmış oldu. Tahta parçasını kestik. Kestiğimiz kısmı attık. Diğer parçayı düşündüğümüzde madde miktarı azalmış oldu mu? Oldu. O zaman kütlesi de azalır. Mesela kendinizi düşünün. Kendiniz kilo verdiğinizde ne oluyor? Kütleniz azalıyor arkadaşlar. Kilo aldığınızda da kütleniz artıyor.
Şimdi geldik bu sayfamıza. Günlük hayatta yaptığımız alışverişlerin birçoğu aldığımız ürünlerin kütlelerine göre gerçekleştirilir. Örneğin pazardan aldığımız elma, portakal, patates gibi gıdalar kütleleri üzerinden fiyatlandırılarak satılmaktadır. Örnek veriyorum, elmanın kilosu mesela kilogramı 50 TL diyelim. 3 kilo aldığınızda ne oluyor? 150 TL oluyor. Yani kütlesine göre fiyat veriyorlar arkadaşlar. Tamam mı? Ağırlıkla karıştırmayın lütfen. Ona geleceğiz zaten. Ağırlıktan önce yer çekimini bir öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü yer çekimiyle alakalıdır ağırlık. Ağırlığı öğrenebilmek için yer çekimini iyi anlamak gerekiyor. Şimdi dünya üzerinde rahatça yürümeyi, top oynamayı, paraşütün yere inmesini, kaydıraktaki çocuğun aşağıya doğru kaymasını sağlayan, temas gerektirmeyen bir kuvvet vardır. Cisimlerin yere doğru hareketini sağlayan bu kuvvete biz yer çekimi kuvveti diyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Yer çekimi kuvveti. Şimdi yer kürenin çekimi tek yönlü değildir. Arkadaşlar tek yönlü bir çekim kuvveti yok. Mesela iki tane cisim düşünün. İki cismin de kendine göre neyi vardır? Bir kuvveti vardır. Çekim kuvveti vardır. Kütlesi olan cisimlerde birbirlerine kütlelerinden dolayı çekim kuvveti uygular. Mesela dünya ile elmayı düşünün. Yerçekimi kuvveti elma ile bulundu. Değil mi arkadaşlar? Nedir? Mesela dünya da bir çekim kuvveti uyguluyor. Elmanın da bir çekim kuvveti var. Ama neden elma yere düşüyor? Çünkü arkadaşlar elmanın çekim kuvveti madde miktarına göre olduğu için çok küçücük. Cismin kütlesine oranla çok küçüktür. O yüzden dünyanınki çok büyük olduğu için elmayı ne yapıyoruz? Yere düşerken görüyoruz. Yani dünyanın çekim kuvvetine yenilmiş oluyor. Dünya elmayı ne yapmış oluyor? Çekmiş oluyor kendine. Yer kürenin, bakın yer kürenin yanı sıra üzerindeki cisimler de yer küreye bir çekim kuvveti uygular. Ancak yer kürenin kütlesine oranla cisimlerin kütlesi çok küçük olduğundan yer kürenin çekim etkisi daha fazla hissedilir. Elma örneğindeki gibi. Bakın burada ağacımız var. Bu dünyamız nedir? Elmanın çekim kuvveti çok küçük. Dünyanın çekim kuvveti çok büyük. Ne olacak? Elmayı kendine doğru çekecek. Elmanın çekim kuvvetinin olması çok önemli hale gelmiyor burada. Çünkü çok küçük arkadaşlar. Tamam mı? Ama cisimlerin her birinin bir çekim kuvveti var. Bunu bilelim.
Şimdi dünya ile ay arasındaki çekim kuvveti birbirlerine göre olan konumlarını, hareketlerini veya yeryüzü şekillerini etkiliyor. Evrendeki tüm kütleler arasında bir çekim kuvveti vardır. Az önce söyledim arkadaşlar. Tüm kütleler arasında bir çekim kuvveti vardır. Gök cisminin kütlesi arttıkça cisme uyguladığı kütle çekim kuvveti de artar. Az önce söyledim. Madde miktarı artınca kütle de artıyor ya. Kütle arttıkça ne oluyor arkadaşlar? Cisme uyguladığı çekim kuvveti de artıyor. Şimdi burası önemli. Buraya dikkat verin. Dünyanın üzerindeki cisimlere uyguladığı çekim kuvveti 9.8 Newton bölü kilogramdır. Ayın çekim kuvveti ise dünyanın çekim kuvvetinin 6'da 1'idir. Yani 1/6'sıdır. Zaten oraya geleceğiz arkadaşlar. O hesaplamalara geleceğiz. Şimdi ağırlık neymiş bir bakalım. Dünya üzerindeki cisimlere etki eden yer çekimi kuvvetine biz ağırlık diyoruz. Ağırlık bir cisme etki eden yer çekimi kuvvetinin büyüklüğüdür. Tamam mı? Ağırlık bir cisme etki eden yer çekimi kuvvetinin büyüklüğüdür. Ağırlık da bir kuvvettir. Dinamometre ile ölçülür. Bakın bu da önemli. Kütlesi artan bir cismin aynı gök cismindeki ağırlığı da artar. Kütle ve ağırlık birbiriyle ilişkili olup farklı büyüklükleri ifade eden farklı kavramlardır. Bakın sakın karıştırmayın arkadaşlar. Kütle ve ağırlık ilişkisi zaten konumuz. Kütle ve ağırlığı birbiriyle karıştırmayın. Şimdi zaten o hesaplamalara geldiğimizde daha iyi anlayacaksınız. Bilimsel olarak birbirlerinin yerine kullanılmaları doğru değildir. Şimdi şurada bir bilgimiz var. Buna bir bakalım. Yer çekimi günlük yaşamı en çok etkileyen kuvvetlerdendir. Bunu biliyoruz zaten. Dünyanın üzerindeki varlıklara uyguladığı kütle çekim kuvvetine yer çekimi kuvveti, olaya da yer çekimi diyoruz. Yer çekimi de bir kütle çekimidir. Newton'un evrensel çekim yasası ile açıklanan dünyanın kütle çekimi çevresindeki maddelere ağırlık kazandırıyor. Şimdi yüksekten bırakılan her varlık yere düşüyor. Neden? Çünkü dünyanın çekim kuvveti bu cismin, yani mesela burada elmayı gösteriyor. Elmanın çekim kuvvetine göre daha yüksek olduğu için çekiyor bunu. Benzer şekilde insan ne kadar yükseğe zıplarsa zıplasın tekrar yere düşüyor. Bizim çekim kuvvetimize göre de nedir? Daha çoktur çekim kuvveti dünyanın. Bunun nedeni ne diyor bakalım arkadaşlar. Yer çekimi dediğimiz dünyanın çekim kuvvetidir. Tamam mı arkadaşlar?
Şimdi yer çekimi cisimleri dünyanın merkezine doğru çektiği için yer çekiminin yönü dünyanın merkezine doğrudur. Dünya her bir kilogram kütleye 9.81 Newton çekim kuvveti uygular. Bakın bu önemli arkadaşlar. Dünya her bir kütleye 9,81 Newton çekim kuvveti uyguluyor. Yani düz hesap konuşacağız şimdi. Dünyada 1 kilogram kütleli bir cismin ağırlığı yaklaşık 10 kilogramdır. Şimdi hesaplamalarımızı yapalım. Kütlesi 1 kilogramsa ağırlığı ne kadar oluyor arkadaşlar? 1 ile neyi çarpacağız? Her zaman 10 katıydı ya dünyada. O zaman 1 ile 10'u çarpacağız. Bakın 1 ile 10'u çarptık. 10 Newton bulduk. Şimdi buraya geldim. Kütlesi 25 kilogramsa ne yapacağız arkadaşlar? 25 kilogramsa biz neyi çarpacağız? 10 ile çarpacağız. 250 Newton'u bulmuş olacağız biz burada. Kütlesi 100 kilogramsa 100 kilogramla neyi çarpacağız arkadaşlar? 10'u çarpacağız. Cevap olarak da neyi bulacağız biz? Cevap olarak arkadaşlar 1000 Newton'u bulmuş olacağız. Hesaplamalarımız çok basit. Kiloyu yani kütleyi 10'la çarpıyorsunuz, ağırlığı buluyorsunuz. Bu kadar basit. Şimdi bakın dünyadaki yer çekimi kuvveti aydaki yer çekimi kuvvetinin yaklaşık 6 katı olduğu için bir cismin dünyadaki ağırlığı aydaki ağırlığın yaklaşık 6 katıdır. 6 katı arkadaşlar, tamam mı? Dünyada 30 kilogram olan bir kişinin dünyadaki ağırlığı yaklaşık 300'dür değil mi? 300 Newton'dur. Neden? 30 kilogramı 10 ile çarpıyorduk. 300 Newton'u buluyorduk. Aydaki ağırlığı ne oluyor o zaman? 30'u yani 300'ü, buradaki 300'ü 6'ya böleceğiz. 50 Newton olarak bulacağız. Aynı cismin kütlesi her iki tarafta da bakın aynı. Kütle hiçbir zaman değişmiyor. Tamam mı arkadaşlar? Bakın dünya ve ay kütle her iki tarafta da aynı. Ama ağırlığı nasıl buluyorduk? 30 kilogramsa kütlesi 10 ile çarpıyorduk. 300 Newton bulduk. Burada kütle yine aynı şekilde kalıyor. Ayda ise nedir arkadaşlar? Ağırlığını nasıl buluyorduk? 300'ü 6'ya böldüğümüzde 50 Newton'u bulmuş oluyorduk. Yani aydaki ağırlığı hesaplarken dünyadakinin 6'da 1'ini alıyorsunuz. Yani dünyadaki ağırlığı 6'ya böldüğünüzde ayda oluşacak ağırlığı bulmuş oluyorsunuz.
Şimdi hesaplamalara gelelim arkadaşlar. Kütle 6 kilogram diyelim. Tamam mı? 6 kilogramlık kütle hem dünyada hem de ayda ne oluyormuş bir bakalım. 6 kilogramlık kütle dünyada ne olur? 10 ile çarpacaktık arkadaşlar. 6 çarpı 10'dan 60 olur. 60 Newton. Peki aydaki ağırlığı ne olur? Bunun 6'da 1'iydi. Yani bunu 6'ya bölecektik arkadaşlar. Ayda ise 10 Newton olacaktır. Şimdi buraya geldik. Bakın kütle 18 kilogramdır. Dünyadaki ağırlığı ne kadar olur bunun? 10 ile çarpacağız. 180 Newton olacak. Peki aydaki ağırlığı ne olacak? Bunu 6'ya böleceğiz. 180'i 6'ya böldüğümüzde 30 Newton olarak bulacağız cevabı. Geldik buraya. 60 kilogramlık bir kütleyi düşünün diyor. Dünyadaki ağırlığı 60 ile 10'u çarpacağım. 600 Newton'dur. Aydaki ağırlığı ne kadar oluyor? Bunu 6'ya bölecektik. Ayda da 100 Newton oluyor. Peki arkadaşlar soruyorum. Kütle 18 kilogram diyor. Dünyadaki kütlesi ne kadar olur? 18 kilogram. Aydaki ne olur? 18 kilogram. Bakın kütlede hiçbir zaman değişiklik olmuyor. Kütlesi bir cismin 6 kilogramsa dünyada da 6'dır, ayda da 6'dır. Her yerde 6'dır. Kütlesi 60 kilogramsa dünyada da 60 kilogramdır, ayda da 60 kilogramdır. Tamam mı? Kütlede herhangi bir değişiklik olmaz ama ağırlık yerine göre çekim kuvveti farklı olduğu için her yerde değişir. Şimdi hesaplamayı bitirdik, geldik çekim kuvveti ile alakalı bazı bilgilerimiz var burada. Şimdi çekim kuvveti dünyanın her yerinde aynı değil. Bakın her yerinde bile aynı değil dünyanın arkadaşlar. Yani dünya ile ayda farklı olması normal. Mesela ekvatoru düşünün. Bu ekvator çizgisi. Ekvatordan ne yapıyoruz? Kutuplara doğru gittiğimizde ağırlık artıyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Kutuplardan ekvatora doğru gittiğimizde de ne oluyor? Ağırlık azalıyor. Bakın burada da aynı arkadaşlar. Ekvatordan kutuplara doğru gittiğimizde ağırlık artıyor. Tam terse doğru gittiğimizde ağırlık azalıyor. Şuraya bir bakalım. Dünyanın merkezinden uzaklaştıkça dünyanın cisimlere etki ettiği çekim kuvveti azalıyor. Doğru. Çekim kuvveti değişince cismin ağırlığı da değişiyor. Tamam. Dünya kutuplardan basık, ekvatordan da şişik olduğu için bir cismin kutuplardaki ve ekvatordaki ağırlıkları farklı oluyor. Bu bilgiyi bilelim arkadaşlar.
Dünya kutuplar doğrultusunda 6356 kilometre, ekvatorunda 6378 kilometre yarıçapa sahip olduğundan bir cismin kutuplardaki ağırlığı ekvatordaki ağırlığından daha fazladır. Kutuplarda daha ağır oluyormuş kişi, ekvatorda daha hafif oluyormuş arkadaşlar. Bunu bilelim. Tamam mı? Şimdi kütle çekimi gök cisimlerinin belli bir yörüngede kalmasının da nedenidir. Genel olarak kütle çekimi dünya ve diğer gezegenlerin güneşin yörüngesinde, ayın da dünyanın yörüngesinde kalmasını sağlıyor. Ayla dünya, mesela bu dünyamız, bu ayımız hep aynı yörüngede kalıyor bunlar. Peki nasıl kalıyor arkadaşlar? Çünkü ikisinin de çekim kuvveti var arkadaşlar. Bu buraya doğru çekiyor, bu buraya doğru çekiyor. Ne yapıyor? İkisinin de çekim kuvveti olduğu için belli bir yörüngede kalıyor bunlar. Aynı şekilde diğer gezegenlerimiz de aynı arkadaşlar. Evet, şimdi geldik bu son bilgimize. Bu da bir çekim kuvveti bilgisi. Dünyadaki gelgit olaylarının meydana gelmesinin nedeni de ayın çekim kuvvetinin etkisindendir. Bu da ekstra bir bilgi olsun arkadaşlar. Ayın çekim kuvvetinden dolayı dünyadaki gelgit olayları ortaya çıkıyor. Evet, şimdi geldik sorularımıza. Şimdi elde ettiğimiz bilgileri bir pekiştirelim. İlk sorumuzla başlayalım. Aşağıda özdeş dinamometrelere asılmış ve içlerinde eşya miktarları farklı olan K, L, M ve N çantaları ve özdeş dinamometrelerde oluşturdukları uzama miktarları verilmiştir. Buna göre K, L, M, N maddelerinin ağırlıklarını büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Bakın arkadaşlar, özdeş diyor. Hepsi aynı özdeş dinamometre. Tamam mı? Bu önemli bir bilgi. Özdeşse şunu diyebilir miyiz arkadaşlar? Ne kadar çok bölme ortaya çıktıysa demek ki buradaki çantalar o kadar ağırdır. Bir bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane bölme ortaya çıkmış. 6 yazalım yanına. 1, 2, 3, 4. 4 bölme ortaya çıkarmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 bölme ortaya çıkmış. 1, 2, 3, 4, 5. 5 bölme ortaya çıkmış. O zaman arkadaşlar ne kadar çok bölme ortaya çıktıysa o çantanın ağırlığı o kadar yüksek değil midir? Evet, yüksektir. O zaman sıraladığımızda büyükten küçüğe en çok M olmaz mı? Olur.
8 bölme ortaya çıkarmış. Bu 6 bölme ortaya çıkarmış. K diyelim. Daha sonra hangisi olacak? N. En sonda ise hangisi olacak arkadaşlar? L olacak. Sıralamamız bu şekilde. Şimdi geldik diğer sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi kütle ile ağırlık arasındaki farklardan biridir? Kütle değişebilir, ağırlık sabittir. Doğru mu arkadaşlar? Hayır, yanlış. Kütle değişmezdi, değil mi? Kütle her yerde aynıydı. Madde miktarı değişmiyorsa kütle her zaman aynıydı. Ağırlık sabittir diyor. Hayır, ağırlık değişiyordu arkadaşlar. Yanlış bu. Kütle bir kuvvet, ağırlık bir maddedir. Burada da tam tersi olacak arkadaşlar. Kütle bir nedir? Madde miktarıdır. Maddenin miktarına bağlıdır kütle. Ağırlık ise bir kuvvettir. Bu da değil arkadaşlar. Kütle eşit kollu terazi ile, ağırlık dinamometre ile ölçülür. Doğru, kütleyi biz eşit kollu terazi ile ölçüyoruz. Ağırlığı ise dinamometre ile ölçüyoruz. Cevabımız C olacak. Kütle dünyada yoktur diyor. Vardır arkadaşlar. Niye olmasın? Sadece uzayda vardır diyor. Bu da yanlış bir bilgi. Evet, bu sorumuzu da geçtik. Bir cisim dünyada 50 Newton ağırlığındaysa ayda bu cismin ağırlığı yaklaşık olarak kaç Newton olur? Şimdi bilgimizi vermiş zaten. Vermese bile neydi? Aydaki yer çekimi dünyanın 1/6'sıydı. Yani 6'da 1'iydi. Şimdi dünyada 50 kilogramsa ne yapacağız arkadaşlar? Özür dilerim. Dünyada 50 Newtonsa ne yapacağız? Bunu 6'ya böleceğiz. 50 bölü 6'dan kaçı bulacağız? 8,3'ü, yani bu şekilde ilerleyecek. 8,3 Newton diyoruz biz buna. Şimdi geldik diğer sorumuza. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Kütle maddenin değişmeyen miktarıdır. Doğru arkadaşlar. Bu bilgiyi zaten ilk konuyu anlatırken vermiştim. Ağırlık yer çekimi kuvvetinin etkisiyle oluşur. Bu bilgimiz de doğru. Bir cismin kütlesi bulunduğu yere göre değişir diyor. Hayır. Bu bilgimiz yanlış. Cismin kütlesi bulunduğu yere göre değişmiyordu. Her yerde aynıydı. Cevabımız C olacak. Ağırlık dinamometre ile ölçülür. Bu da doğru olacak. 50 kilogram kütleli bir öğrenci dünyada kaç Newton ağırlığındadır? Arkadaşlar dünyada diyor. Yani biz bu kütleyi 50 kilogramı 10 ile çarpacağız. 50 çarpı 10'dan ne olacak arkadaşlar? 500 Newton ağırlığında olacak öğrencimiz. Cevabımız A şıkkı.
Aşağıdaki ölçüm araçlarından hangisiyle kütle ölçülür? Arkadaşlar kütleyi biz neyle ölçüyorduk? Eşit kollu terazi ile ölçüyorduk. Dinamometre ile neyi ölçüyorduk? Ağırlığı ölçüyorduk arkadaşlar. Neyse yuvarlak yapmayalım. Şöyle silelim biz bunu. Yanlış anlaşılmasın. Cevabımız burada eşit kollu terazi. Dinamometre ile de ağırlığı ölçüyorduk. Şimdi geldik. Ağırlık hangi birimle ölçülür diyor. Şimdi ağırlığı hangi birimle ölçüyorduk arkadaşlar? Newton'du değil mi? Mesela 50 kilogram kütleli bir kişi dünyada ne kadar oluyor demiştik biz. 10'la çarpıyorduk. 500 Newton oluyor arkadaşlar. 500 Newton ağırlığında oluyor. Yani cevabımız B şıkkı olacak. Evet arkadaşlar, sorularımıza devam ediyoruz. Bir araştırmacı özdeş kütleleri ve eşit kollu teraziyi kullanarak Y cismine ait bir özelliği aşağıdaki gibi ölçmüştür. Bu düzenekteki Y cismi ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Bakın arkadaşlar, özdeş kütleleri ve eşit kollu teraziyi kullanarak diyor. Başka bir bilgi var mı? Yok burada. Şimdi şöyle bir baktığımızda eşit kollu terazinin bir kefesinde 5 kilogram, 5 kilogram, toplam 10 kilogram var. Burada da 2 tane Y var. O zaman arkadaşlar bir tane Y 5 kilogram olmaz mı? Bir tane Y'nin kütlesi 5 kilogram olur o zaman. Ağırlığı 5 kilogramdır. Hayır arkadaşlar. Özdeş kütlelerde bunlar. Ağırlığı 5 kilogram olmaz. Kütlesi 5 kilogram olur. Ağırlığı ne olacak? 50 olacak arkadaşlar. Ağırlığı 50 Newton olur. Ağırlığı 50 Newton olur. Tamam mı? Ağırlık bu. Ağırlığı 5 kilogram olmaz. Ağırlıkta kilogramı kullanmıyoruz. Kütlede kilogramı kullanıyoruz. Bu gitti. Madde miktarı 5 kilogramdır. Doğru arkadaşlar. Madde miktarı dediğimiz şey kütle zaten. O zaman ne yapacağız? 2 numarayı yuvarlak içine alacağız. Doğru bu. Cisme etki eden yer çekimi kuvveti 5 Newton'dur. Bakın yer çekimi, cisme etki eden yer çekimi kuvveti bizim ağırlığımızdı. 50 Newton olması lazım. Burada 5 Newton demiş. Bu da yanlış. Yani burada hangisi doğrudur arkadaşlar? Hangisi ya da hangileri? Cevabımız B. Cevabımız bu olacak. Yalnız 2 arkadaşlar. Burada şıkların yerini karıştırmışlar. Şuraya B yazalım, şuraya C yazalım isterseniz. Cevabımız C şıkkı yalnız 2 olacak. Geldik bu sorumuza. Bir cismin ayda ve dünyada kütlesi ayrı ayrı ölçülmüş ve kütlesinin ayda ve dünyada aynı olduğu tespit edilmiş. Buna göre her iki ölçümde de aynı sonucun elde edilmesinin sebebi aşağıdakilerden hangisi olabilir?
Arkadaşlar kütle neydi? Her yerde aynıydı değil mi? Çünkü madde miktarına bağlıydı bu. Madde miktarı ortama göre değişmiyordu. Madde miktarı değişmediği için dünyada da aynıdır kilogramı, ayda da aynıdır. O zaman cevabımız ne olacak arkadaşlar? Madde miktarının ortama göre değişmemesi olacak. Tamam mı? Cevabımız bu olacak. Dünyanın aydan büyük olması hiç alakası yok. Ağırlık kuvvetinin yer çekimine bağlı olması. Bu ağırlıkla kütle farklı şeyler zaten. Ağırlık ölçümlerinin her yerde aynı sonuçları vermesi. Bu yanlış zaten bu bilgi. Tamam mı arkadaşlar? Madde miktarının ortama göre değişmemesinden kaynaklı her yerde kütle aynıdır. Geldik buraya. Bir cismin ağırlığı özdeş dinamometrelerle önce ay, sonra dünya yüzeyinde ölçülmüştür. Bakın neyden bahsediyor? Ağırlıktan arkadaşlar ve özdeş dinamometreler var. Tamam mı? Ölçüm sonuçları aşağıdaki grafikte gösterilmiştir. Verilen grafiğe göre ölçüm sonuçlarının farklı çıkmasında durumlarından hangileri etkili olmuştur? Bakın ayda ağırlık 100 Newton'muş. Dünyada 600 Newton çıkmış. Tamam mı? Dünyanın çekim kuvvetinin aydan daha fazla olması. Dünyanın çekim kuvvetinin aydan daha fazla olmasından dolayı nedir arkadaşlar? Bunların ağırlıkları değişmiştir. Yani zaten bu çekim kuvvetiyle alakalıydı. Tamam, bu cevabımızın içinde olacak. Ölçümlerde farklı özelliklere sahip cisimler kullanılması. Bakın arkadaşlar, farklı özelliklere sahip cisimler kullanılmıyor. Bir cismin diyor, yani aynı cisim ayda farklı çıkmış, dünyada farklı çıkmış. Farklı cisimler kullanılmıyor. O yüzden bunu sildik. Ölçü araçlarının özdeş olmaması. Hayır arkadaşlar, özdeş dinamometrelerdendi. O yüzden bunu da siliyorum. Cevabım ne olacak? Sadece 1 olacak. Yalnız 1 olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bizim son sorumuzdu. İnşallah sizlere faydalı bir şekilde konuyu anlatmışımdır. Sizler de anlamışsınızdır. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.